öldü. Ukrayna Başbakanı Yatsenyuk Rusya'yı savaş suçu işlemekle suçladı. Şimdi Kırım'ın başkenti Akmescit'e uzanıyoruz. T R T muhabiri Pınar Odabaşı bizlere son gelişmeleri aktaracak. Pınar, neler yaşandı gün boyunca Akmescit'te, ne gibi gelişmeler var, seni dinliyoruz.
Evet, Kubanskaya Caddesi'ndeki askeri üsse bugün bir çatışma yaşandı. E, askeri üsse e, milislerin yani Ukraynalı askerlerin zorla girmek istediği bu sırada bir çatışma yaşandı ve iki askerin yaralandığı belirtildi. İki askerden biri daha sonra öldü. E, diğer yaralı asker de şu anda arkamda bulunan altı numaralı hastanede tedavi görüyor. Ancak bizi hastaneye almadıkları için yaralı askerin durumuyla ilgili bir net bir bilgi veremiyoruz. Çatışmayla ilgili Ukrayna Başbakanı Arseniy Yatsenyuk'tan da bir açıklama geldi. Yatsenyuk bu çatışmayla ilgili Rusya'yı suçladı. Rusya'nın artık agresif bir tavır almaya başladığını ve Rus askerlerinin artık bölgedeki krizi siyasi boyuttan askeri boyuta taşıdığını söyledi. Bu çatışma ülke, bölgedeki durumu daha da gerginleştirme henüz bilmiyoruz. Zira şu anda Akmescit'te durum sakin. Kubanskaya Caddesi'ndeki askeri üs koruma altına alınmış durumda. Askerler tarafından kuşatılmış durumda ve etrafına kimse yaklaştırılmıyor. Gazeteciler dışarıda beklemeye çalışıyor ancak şu anda durum dediğimiz gibi sakin. Hastanede de durum sakin. Herhangi bir bilgi verilmemesine karşın biz beklemeye devam ediyoruz. Herhangi bir gerginlik olduğunda da yeniden gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Evet, Kırım'da yaşanan gelişmeleri arkadaşımız Pınar Odabaşı aktardı bizlere ve gündemin diğer önemli gelişmeleri.